Altını da tam şuradan kesmem lazım. Elimde sadece odun bıçağı ve kibrit var. Bizim arkamızda şirket veya vesaire şeyler yok. Biz sadece telefonla çekim yapıyoruz. O yüzden bizi desteklemek için abone ve beğeni, bir de yorum yapmayı unutmayın. Zaten ücretsiz. Bunu ben buraya çakacağım ama elimden geldiği kadar falan bir şeyler yapacağım. Şöyle testere yok, bir şey yok. Yoksuzluk şeyinde. Ama sağlam oluyor yani böyle. Çakarsan edersen sağlam yapmak zorundayız. Bir dahaki bölümde böyle eskiden şey vardır. Samandan yaparlardı evleri. Yani onu kerkiş diyorlar. Kerkiş çamuru. Onu da aralarına bir dahaki videoda ondan yapacağım. Tahtaların arası. Bir tane daha. Bunu başka bir yere yapalım. Bunun altı kırılmış. Tahtanın. Şuraya yeni. Arkadaşlar iyice soğuk ve güneş gün batımı batıyor. O yüzden hızlı olmam lazım. Hızlı yapmam lazım. Yabani hayvanların sesleri. Az önce şurada bir geyik gidiyordu. Herhalde suya indi. O yüzden biraz daha hızlı hareket etmem lazım. Modum düştü. Yorgunum. Ve açım. Bugün yemek bulamayacağız herhalde. O yüzden Diğer videolarda yiyecek bulup ve buraları geliştireceğim iyicene. Güzel yapacağım yani. O yüzden filme yapalım diyeceğim. İnşaatımız yavaş yavaş bitiyor. Yani bitirmeye çalışacağım. Çalışmak zorundayım. Çünkü gün bitiyor. Ve gün bittikçe ben de modum düşüyor. Ben yatmam lazım. Şöyle yaparsak çok iyi olacak ve yaptık. Bu da tamam. Bunları da şöyle yaparsak şöyle şöyle. Hı. Şimdi şöyle geldim. Şöyle de yapalım. Şurada bir ağaç daha var. O gerekiyor mu buraya? Gerekiyor. Mızrak yapmadım daha ben. Kendime mızrak da yapmam lazım. Bu bölüm bence gerekmez çünkü ateş yakacağım. Bir de mızrak. Uyku önemlidir. Buraya şimdilik böyle. Bu beni yırtıcı hayvanlardan koruyacak. Beni bir de içeride sıcak tutacak. Hocam. Bu cam da beni güneş sayesinde ısıtacak.
Hadi ateş attığımda da yabani hayvanlar yaklaşmaz. Böyle. Şimdi içeriği düzenleyip içeride yatacağım. İçerisi biraz dağınık. Böyle yaptık mı? Karar verdim. Çünkü içerisi eğer yakarsam içeriden dışarıda beni koruyacak bir şey olmayacak. O yüzden hayvanlara karşı biraz şöyle ateş yerimizi yapalım. Burada yakmayı düşünüyorum. Şimdi şöyle koyduk mu? Taşlar varmış. Şu taşları da şöyle. Tamam, içeriye girebilirim ve odunları almam lazım. İçeriye girmem lazım ki odunları alayım. Kendim odun yapmıştım. Hiç olmazsa ağacı budamış oldum. Ağaç çok şeydi yani, böyle budanmış halde ağaç olması gerekiyordu. Çünkü ağaçları budamazsan ağaçlar çok fazla şey olmaz, büyümez. Ağaçları budamak lazım. Şunları altıma koymak için bir parça şöyle ve şöyle biraz ileri alayım. Ateşi dışarıda yakacağım. O yüzden odunları şöyle bir küçük hale götüreceğim ki daha şey yansın. Bunu böyle yapma nedeni bunları tutturmak için alta koyacağım. İpince kesip böyle alta koymak için. Ama biraz daha lazım herhalde ona. Çünkü az geldi.
Yerimiz de güzel oldu. Her şeyin incesi yanar. O yüzden şöyle biraz yaktım. Bunu yakacağız.
Bilin bakalım kim? Mauro Icardi. 9 numara.
Gördüğünüz gibi sadece odun bıçağı ve kibrit hayatta kalmak için.
Baba kim o kim? Adamı yaşayan efsane yaptık. Görülmez adam efsane oldu, kahraman oldu.
Tutuşursa çok iyi olur. Tutuşur inşallah. Yaş olduğu için biraz tutuşmaz. Tutuşması zor olur. Tutuştu galiba.